Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Şifa-i Şerif'te yeni bir konuya başlıyoruz. Konunun başlığı faslun fîmâ kânet temedduhu vel kemâlu bi killetihi. Efendimizin hayatında vazgeçilemeyen bazı şeylerden bahsedecek. Vazgeçilemeyen bazı şeyler seviliyor. Onun azlığı seviliyor. Bazı şeyin çokluğu seviliyor. Bazı duruma göre değişiyor. Hani hangi şeyi yapmak, hangi şeyi az yapmak daha iyidir, ondan bahsedecek bu konuda. Daha sonraki fasılda da hangi şeyi daha fazla çok yapmak iyidir ondan bahsedecek. Ve emme temeddu'u ve emma ma ted'u zaruretul hayat ileyhi mimma fassalnahu fe ala selâseti zurubin. Üç kısma ayırmış bunu. İnsanın normal hayatında yapması gereken şeyler üçe ayrılıyor. Efendimiz'den bahsediyoruz. Birinci zarbul fasli fi qilletihi. Onun azlığı hoştur, seviliyor. Az olması sevilendir. Ve zarbul fasli fi kesretihi. Öbür fasıl çokluğu seviliyor. Ve zarbun tehtelifu el ahval fi. Öyle bir kısımda bahsedecek ki yerine göre bazen onun az yapılması hoştur duruma göre, bazen de çok yapılması hoştur. Üç kısım var. Bugün biz inşallah sadece birinci kısım olan hangi şeyi Efendimizin az olarak yapması seviliyor, hoştur, ondan bahsedecek. فَأَمَّا مَا التَّمَدُّحُ وَالْكَمَالُ بِقِلَّةِ ittifâkan. Alimlerin ittifakla, ittifak ne demek? Alimlerin ekserisi, çoğunluğu evet bu böyledir demeye ittifak deniliyor. İhtilaf, farklı görüşler var. İttifakta da çoğunluğun görüşü var. Alimlerin ittifakıyla, yani çoğunluk görüşüyle sevilen şey, arzu edilen şey ve ala kulli halin, her durumda adeten ve şeriaten, hem adetçe, yani insanların adeti var ya, normal halkların yaptığı bazı şeyler var. İşte biz düğünümüzü şöyle yapıyoruz diyorlar ya, bizim adetimizde böyle var diyelim. Hem insanların adet bakımından hem de şeriatın, İslamiyet'in istediği bakımından. Hani hem şeriata baktığımız vakitte bu söyleyeceğimiz şey daha söylemedik. Hem de adete baktığımız vakitte sevilen, arzu edilen, az yapılması arzu edilen şey ne gibidir? Kel gıdai ve nevmi.
Yemek ve uyku gibidir. Hem şeriata baktığımız vakitte az yemeği bahsediyor bize, az uyumaktan bahsediyor. Hem de adete baktığımız vakitte insanların adetine, yani daha fazla mutlu olanlar, daha fazla iyi olanlara baktığımız vakitte hep bakıyoruz ki bu ikisinin gıda insanın ayakta kalabilmesi için, bir de uyku, bunların azlığı ile övünmüşler. Az olduğunu söylemişler. Niçin bunların az yapılması tercih ediliyor? Tek tek söyleyecek. وَلَمْ تَزِلِ الْعَرَبُ وَالْحُكَمَاءُ. Ne Araplar ne de Arap'ın dışındaki hekimler. Şimdi burada Araplar demiş ki Araplar arasında az yemeğe, az uykuya riayet ediliyordu. Daha vel hükemâ'u, hükema demiş burada. Hükemadan kastedilen mesela Arapların dışında Yunanlar var, Hintler var, Farisiler var. Bunların biraz daha ehil olan insanları, yani bilmiş olan, bilgili insanları, Arapların dışındaki Yunanlar, Rumlar veyahut da Hintler veya başka Arap'ın dışında kim varsa, hem onların nezdinde hem Arapların nezdinde, onların katında hepsi bu ikisinin az olmasıyla övünmüşler. Gıda da az olacak, uyku da az olacak. Daha ve tezümmü zem etmişler, kötülemişler. Neyi? Bi kesretihima. Kim uykuyu fazla yaparsa, kim gıdayı fazla yaparsa onları da kötülemişler. Yani onların da hoş bir şey, iyi bir şey olmadığını söylemişler. İsa Aleyhisselam havarilerine, 12 tane havarisi vardı, yardımcılarına. Onlara şöyle bir cümle kullanmış İsa Aleyhisselam. Diyor ki onlara, karınlarınızı aç tutun, tam doldurmayın. Umulur ki kalplerinizle Allah'ı görürsünüz. Kalple Allah, gözle Allah-u Teala gözükmez zaten. Bu dünyada gözle Allah-u Teala gözükmeyecek. Kalple bir insan Allah'a vakıf olmak istiyor, Allah'a ulaşmak istiyorsa havarilerine diyor İsa Aleyhisselam, karnınızı aç tutun diyor. Tıka basa karnınızı doldurmayın diyor. İsa Aleyhisselam'ın havarilerine tavsiyesi. Allah-u Teala da Kur'an-ı Kerim'de nerede Muhammed Suresinde buyuruyor ki Estağfirullah وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يَتَمَتَّعُونَ وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْاَنْعَامُ. Gıdadan lezzetlenenler, fazla yemek yiyen kafirler, onlar hayvanlar gibi yiyorlar.
Kim fazla bir şekilde lezzet alarak yemeklerden yemek yerse, ayeti kerime bu. Hayvanlar gibi yiyorlar. Ne demek hayvanlar gibi yiyorlar? Bir mümin, kafirler böyle yapıyor diyor. Kafirler gıdadan lezzet aldıkları vakitte hayvanlar gibi yiyorlar. Ama müminler böyle değil. Çünkü mümin yemek yerken ben bunu şimdi yiyeceğim. Bundan bana sağlık ve sıhhat gelecek. Sağlık ve sıhhat gelirse Allahu Teala'ya karşı daha iyi bir ibadette bulunacağım. Ve önüne gelen yemeğe tefekkür ediyor. Ama hayvanda akıl yok ki. Ne verirsen yiyor. Bu nereden geldi, kimden geldi, nasıl geldi bunu düşündüğü yok. Kafirler de yemekleri bu şekilde yediklerinden dolayı hayvandan farkı yok. Muhammed Suresi 12'de Allah-u Teala böyle buyuruyor. Öyleyse biz hayvandan farklı, kafirden farklı olmamız için o yediğimiz gıdayı nasıl yiyoruz, niçin yiyoruz veya ne kadar yememiz gerekiyor? Eğer bunu bilirsek o zaman Allah-u Teala'nın bu ayet-i kerimede buyurmuş olduğu kafirlerden farkımız olmuş olur. Şimdi hep bilmiş olan insanlar da ne yapmışlar? Fazla uykuyu, fazla gıdayı kötülemişler. Niçin? Niçin fazla yemek, fazla uyku niçin hoş değil? Niye iyi değil? Niye kötüleniyor? لِأَنَّ كَثْرَةَ الْاَكْلِ, çünkü fazla yemek yemek, daha ve şurbi, fazla yemek içmek, bir şeyler içmek, fazla yemek, fazla içmek nedir? Delilun alen nehmi, aç gözlülüğe delildir. Efendimiz hadis-i şerifinde buyuruyor ki iki tane aç gözlü var. Aç gözlü arzulayan, isteyen. Bunlardan bir tanesi, iki tane aç gözlü var. Bunlar asla doymazlar. İki aç gözlü var. Asla doymaz bunlar. Efendimiz buyuruyor hadis-i şerifte. Bunlardan bir tanesi talibu ilmin, ilme doymayan. Habire ilim öğrenmek isteyen. Öbürü de talibu malin, mal arzusuna, mal talep etmek, mal biriktirmek. İki tane aç gözlü olan var. Hiç doymayan var. Bunlardan birisi ilme doymayandır. Öbürü de mala doymayandır. Siz mala doymayan olmayın, ilme doymayan olun. Çok yemek ne diyor? Çok içmek aç gözlü olmaya delildir. Aç gözlü olmaya seni sevk eder, seni yöneltir. Daha nereye yöneltir insanı? Alel hırsı, hırslı olmaya. Hırslı olmak ne demek? Yani <clears throat> hırslı olmak da <clears throat> doymamak. Birini aldın, bir şey aldın kendine.
Daha onunla yetinmeden şunu da alayım, bunu da alayım, bunu da alayım. Yani fazla yendiği vakitte, fazla içildiği vakitte insan artık açgözlü olmaya doğru gidiyor. Daha nereye doğru gidiyor? Daha ve şerehi, şereh de oburluluk. Obur ne demektir? Allah-u Teala sana verdiği bir nasip var. Bir yemek var. Sen bunu yiyorsun. Başkasının nasibine de bakıyorsun. Kendi önündekini yemişsin. Doymuşsun onunla. Başkasına bakıyorsun. Başkasını da bunu da yesem acaba? Bunu da mı alsam acaba? Oburluluk. Fazla yemek yemeye alışmak, fazla içmeye alışmak oburlu olmaya da insanı sevk ediyor. Oburlu bir insan olmuş oluyor. Ona obur deniliyor. Obur anlamayanlar söylüyor. Obur demek kendi yemeğini yedikten sonra senin nasibinin önündekini yiyorsun. Başkasının önündeki yemeğe de göz dikiyorsun. Buna ne deniliyor? Obur deniliyor. Daha ve galebetü şehveti, şehvetin galip gelmesi. Buradaki şehvetten kasıt yemeğe karşı arzu ve istek demek. Bir insanda yemeğe karşı, güzel yemeklere, güzel tatlılara karşı böyle bir kendisinde fazlalık, iştahlılık varsa, böyle bir şey varsa bu nedir? Müsebbibün sebeptir. Nereye sebeptir? Li masari dünya vel ahireti. Li mazari dünya vel dünya ve ahiret hastalıklarına. Hem dünyada insanda hastalıklar meydana gelir hem de ahirette. Dünyadaki hastalıklar, dünyada bildiğimiz hastalıklar, maddi hastalıklar, işte şekeri oldu, tansiyonu oldu, bilmem kolesterol oldu, şu bu oldu denilir yani şöyle oldu, kanında bunlar oldu. Buna maddi hastalıklar deniliyor. Dünyevi hastalıklar. Ahirevi hastalıklar da nedir? Sen bunlarla meşgul olduğundan dolayı ahiret için yapman gereken, elde etmen gereken şeyleri terk ettin. O da ahiret hastalığı oluyor. Yani ne demektir? Şehvete karşı. Yani şehveti yemek. Yemek isteğine karşı arzu ve istekli olmak dünya ve ahiret hastalıklarına sebeptir. Daha nedir? Calibun li edevail cesedi. Bedenin birçok hasta olmasına sebeptir. Yukarıda söylediğimiz gibi daha ve haşaretin nefsi ve imtila'id dimai. Birincisi uyuşukluk. Uyuşuk ne demek insan? Bir şey yapacaksın. O kadar yemişsin ki yani kalkıp yapmaya halin yok. Uyuşuk insan oldun. İnsanın uyuşuk olmasına, bir şeyi isteyerek, severek yapmasına bir engel olur. Uyuşukluk meydana gelir. Daha neşesizlik meydana gelir. Neşe. Neşenin huzurlu, mutlu olmak demek. Mideyi doldurmuşsun, karnını doydurmuşsun yani. Neşen, huzurun gidiyor. Daha Ve imtilâ anlayışsızlık. Bir meseleyi anlamaya kavramaya çalışıyorsun. Miden dolmuş, her tarafın dolmuş. Meseleyi anlamakta da zorlanıyorsun. Niye? Dolu olduğundan dolayı. Yani ne kadar dünyada gözüken veya gözükmeyen hastalıklar varsa uyuşukluk, neşesizlik, anlayışsızlık, doyumsuzluk, oburluk hepsi fazla yemek yemekten ve fazla içmekten meydana gelir. Onun için nedir? Bütün bilgi sahibi insanlar azlıklarını övmüşlerdir. Ve qilletuhu. Peki bunun azlığı nedir? Çok çok olduğu vakitte bunlar ortaya geliyor. Bunlar meydana geliyor. Çok olduğu vakitte. Peki bunun az olduğu vakitte ne olacak? Şimdi ondan bahsedecek. Ve qilletuhu, bunun azlığı, az olması, yani yemenin ve uykunun azlığı delilün alel kanaat. Kanaata delildir. Kanaat ne demektir? Önünde senin bir yemek var. Sana yetecek kadar var. Veya sana yetecek kadar yok, bulduğun kadar var. Bulduğunu yiyorsun, onunla kanaat ediyorsun. Bu bana yeter. Bununla da yetinmeyi bilmek gerekiyor. İlla başka şeyler istemeye gerek yok. Az, az yemeğe alışmışsan kanaat ediyorsun. Bununla tefekkür ediyorsun. Yetiniyorsun. Daha ve milkin nefsi, nefsine hakimiyet var. Az yemeye alışmışsın, nefsine hakim oluyorsun. Nefsine hakim olamazsan bunun önüne geçilmez. Ama az yemeye alışmışsan, az yemenin <clears throat> faydası nedir? Nefsine hakim olmandır. Daha nedir? Ve kamhi şehveti, şehveti yenmendir. Yani yeme içmeye karşı arzunu az yemeye alıştığını onda yeniyorsun. Yenmendir. Daha bunlar nedir? Musebbibun lissihhati, sıhhatli olmaya sebeptir. Bu kadar az yersen, bunlara dikkat edersen sağlıklı, sıhhatli, afiyetli, sağlıklı olursan ne olur? Allah-u Teala'ya karşı yapacağın vazifeleri de ona göre disiplinli bir şekilde yapmış olursun. Daha neye sebeptir? Ve safail hatiri, gönül huzurluğuna da ve hiddeti zihni. Zihnin keskinliğine, bir meseleyi anlamaya çalışıyorsun ya, zihnin ne kadar keskin olursa, ne kadar hızlı bir şekilde o anlayışa varmak isterse mesele o şekilde daha iyi kavrarsın. Az yemeye, az uykuya devam ettiğin vakitte <clears throat> artık zihnin ne yapar? Meseleleri iyi bir şekilde kavrar, kavramış olur. Gönlün huzurlu olmuş olur.
Ne gibi? Kema enne kesseten nevmi, fazla uyku delilun alel fusuleti, değersizliğe dikkat eder. Yani fazla uyku uyumaya başladığın vakitte artık insan hiçbir şeye değer vermez. Çünkü habire uykuyla meşgulsün. Vaktin, günün yarısı onunla meşgulken artık insanların ihtiyaçlarına, insanlar mesela artık değer veremiyorsun. Niye? Çünkü artık uyumuşsun, kalkmışsın, hep onunla meşgulsün. Değersizlik senden artık kalkmış oldu. Daha vazzu'fi zayıflık ve ademi zeka, yukarıda dediğim gibi zekanın gitmesine, daha vel fizzatı anlayışı gitmesine, bunlar nedir? Müsebbibun lil kesli, tembelliğe alamettir. İnsan bu şekilde olduğu vakitte fazla uyuyor, <clears throat> fazla yiyor. Ne zaman arasan adam yatıyor, tembel. Bir yere gidelim diyorsun. Yataktan yeni kalkmış daha. Kendine gelememiş. Tembellik var işte. Tembelliğin meydana gelmesine fazla uyku, fazla yemek ne yapar? Sebep verir. Daha ve adetil aczi ve tazyi'ul umri fi gayr nefin. Ve ömrünü Allahu Teala sana ikram etmiş olduğu kıymetli, değerli ömrünü faydasız şeylerle meşgul etmiş oluyorsun. Uykuyla meşgulsün, yemekle meşgulsün. Bunlarla meşgul olduğundan dolayı başkalarının ihtiyaçlarını gideremiyorsun veya başka etkinliklere, derslere katılamıyorsun. Ne oldu? Faydasız şeylerle meşgul olmana sebebiyet verdi. Ne? Fazla yemek ve fazla uyku. Ve kasavetil kalbi ve gafleti ve mevtihi. Kalbinin gaflette olmana ve kalbinin ölmesine. Kalp artık ölmüş. Düşünemiyor. Faydalı, güzel şeyler düşünemiyor. Gaflet içerisinde. Gaflet ne demektir? Yani şeytan yanında, nefis yanında, onların sana hep böyle aklına getirdiği yemek var, içme var, uyku var. Hep bunlarla meşgulsün. Bunlarla meşgul olunca artık ona ne deniliyor? Gafil insan demiş oluyor. Peki gerçekten, gerçekten fazla yemek, fazla uyumak insana saydığımız bu kötü sebepleri mi getiriyor? Az uyumak, az yemek de insanı daha huzurlu, mutlu mu ediyor? Nereden biliyoruz bunu? Bunu bildiğimizin meselesi nedir? Onu söyleyecek. وَالشَّاهِدُ عَلَى هَذَا. Bu meseleye şahit olan nedir biliyor musunuz? مَا يُعْلَمُ ضَرُورَةً ve yucedu müşahiden ve yunqalu mütevatirine min kelamil umemil mutekaddimeti. Geçmiş ümmetlere baktığımız vakitte, geçmiş ümmetler Efendimiz'den var. Efendimizin en yakın Efendimiz sahabe, tabi'in ve tebe-i tabi'in. Ondan önceki ümmetler Allah-u Teala bir sürü peygamber göndermiş değil mi? Onlara ümmetler göndermiş. O ümmetlere baktığımız vakitte gerçekten Hangisinin hayatında, hangi peygamberin veya hangi peygambere tabi olanların hayatlarına baktığımız vakitte az yemek, az uyku gördüğümüz vakitte onların daha başarılı, daha çalışkan, daha etkin olduğunu görüyoruz. Hangisinin biraz daha Firavun gibi, Karun gibi, Nemrut gibi mala, mevkiye, paraya veya uykuya, yemeğe düşkün gördüğümüz vakitte de bunların da bu dünya hayatı, ne dünya hayatı ne ahiret hayatı onların fayda vermediğini görmüş oluyoruz. Bize bunlar şahittir. Daha vel hukemâ'is salifîn ve eş'âril arabi ve akbârihi. Arapların şair olanları, yani şair demek Arapların bilgili olanları, Arapların vermiş olduğu haberler, yani Efendimiz'den, büyüklerden onların aktarmış olduğu haberlere baktığımız vakitte onların görüşlerine hepsi aynı yolda. Az yemek, az uyku faydalı, çok yemek, çok uyku zararlı. Daha ve sahihil hadis, hadis-i şeriflere bakınca daha ve asari men selefe ve halefe, selef ve halef alimlere, Efendimiz'den sonra ilk gelenlere selef diyoruz, hemen peşinden gelenlere selef ulema, daha sonraki ulemaya halef diyoruz. Hem selefe, hem halefe, hem Efendimiz'in hadis-i şerife baktığımız vakitte bunun böyle olduğunu buradan anlamış oluyoruz. Mimma la yuhtacu ilel istişhadi aleyhi. Yani o kadar delil var ki başka bir şey söylemeye gerek yok. Ve innema terakna zikrahuna. Ben burada bu konuyu anlatırken diyor Kadı İyaz, tek tek bunların aktardıklarını burada zikretmiyorum. Söylemiyorum. Niçin söylemiyorum? İhtisaran ve iktisaran ala iştiharil ilmihi. Bunlar meşhur anlatılanlar olduğu için bunları ekstradan burada sayarak, zikrederek ne kitabı fazla büyütmek ne de sizin fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bunlara bakarsanız eğer az yemenin, az uykunun ne kadar faydalı olduğunu göreceksiniz diyor. Hâzâ mâ lâ yudfa'u bihi sîretihi ve huvellezî emara bihi. Efendimiz bütün hayatı boyunca hep bunu emretti. Ve hassa aleyhi lâ siyyemâ, özellikle Efendimiz her zaman sahabe-i kirama, hanımlara, erkeklere, çocuklara her zaman özellikle la siyyema, la siyyema özellikle neyi emretti? Bir irtibati ahbarihima bil ahar. Bu ikisine çok ehemmiyet verin. Nedir o? Az yiyin, için ve az uyuyun. Efendimiz özellikle buna dikkat etti. İyi haber verdi, anlattı. Burada bize ders bitmeden önce birkaç tane hadis-i şerif var. Onları aktararak bu konunun yarısını bitireceğiz. Nedir o? Şu hadis-i şerif uzun bir ravisi var. Teberrüken raviyi okuyorum, sonra hadis-i şerife geçeceğim. Haddesena Ebu Adi Sadaki Hafız bi kıraati aleyhi. Haddesena Ebu Fazl Asbihai. Haddesena Ebu Naim el-Hafız. Haddesena Süleyman ibn Ahmed, haddesena Bekir ibn Süheyl, haddesena Abdullah ibn Salih, haddesena Muaviye ibn Salih, enne Yahya ibn Cebbar, haddesena anil Mikdam ibn Ma'di Keribe. En son ki rivayet eden sahabe-i kiram Ma'di Keribe. Efendimiz'den rivayet ediyor. Ma'di Keribe. Ne diyor? Enne Resulallah. Efendimiz Gale şöyle buyurdu. Ne buyurdu? Ma mele'e İbni Adem, Adem oğlu vi'aen şerren min bat. Adem oğlu midesini daha tehlikeli midesinden, Adem oğlu midesinden daha tehlikeli daha bir kabı doldurmamıştır. En fazla doldurduğu kap, tehlikeli kap midesidir. Kap çanağı da kap diyoruz ya. Mide de bir kap. Adem oğlu midesinden daha fazla başka bir kabı şerle doldurmamıştır. En fazla şerle, kötülükle doldurduğu kap midesidir. Devam ediyor hadis-i şerif. Hasbu İbn Adem ükülatun, Adem oğlu midesini bazı lokmalarla doldurması gerekiyor. Lokmalarla. Niçin? Yukimne sulbehu. Onun sulbü, onun nesli devam etsin diye. Evlenmekten maksat nedir? Çoğalmaktır. Adem oğluna bir mide vardır. O midesini zaruret miktarı doldurması gerekiyor. Eğer bunu fe inkâne lâ mahalete, illa bu midesini doldurmak istiyorsa bir Ademoğlu, midesine bir şeylerin, bir lokmaların girmesini istiyorsa o mideyi ne yapsın? Üçe bölsün. Fesülüsün li ta'amihi. Üçte birini yemekle doldursun. Ve sülüsün li şarabihi. Üçte birini içecekle doldursun. Geriye kalan ne oldu? Onu da fesülüsün li nefesihi. Nefesiyle doldursun. Yani boşlukta bıraksın. Oraya bir şey koymasın. Orada hava alma. <coughs> Tıka basa doldurursak eğer biz o midenin üçünü de doldurmuş oluruz. Yeme, içme ve boş kalacak hava alması için. İlla ne diyor burada? İlla Ademoğlu midesini doldurmak istiyorsa bu şekilde doldursun diyor. Tamam. Daha niçin? Daha niçin fazla yemek hoş değil? Uyumak hoş değil. Ve li'enne kesreten nevmi, fazla uyumak min kesreti şerbi vel ekli. Bir insan fazla yerse, fazla içerse fazla uyur. Fazla uyumaya giden yol fazla yemekten geçiyor. Fazla yediğin için, fazla içtiğin için takatın halin kalmadı. Düşüp bayılıyorsun ve uyuyorsun. Gali Süfyan-ı Sevri, Süfyan-ı Sevri tebe-i tabiindendir. Sahabe, tabi'in ve tebe-i tabi'in. Büyük bir Allah dostudur Süfyan-ı Sevri. Süfyan-ı Sevri diyor ki bi qilleti ta'am yumleku sehrul leyl. Ne kadar az yemek yenilirse Geceliğin o kadar ayakta kalınır. Geceliğin ne var? Teheccüd var. Kalkacaksın. Az yersen karnın biraz daha aç değil mi? Aç olduğu için habere uyanacaksın, kalkacaksın. Ama karnın tıka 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 basa doluysa o gece sen kalkamazsın. Gece kalkamadığın gibi sabaha da kalkamazsın. Ne diyor Süfyan-ı Sevri? Az bir yemekle seher vaktinde kalkmaya sahip olunur. Seher vaktinde kalkmaya, yani gece vaktinde kalkmaya malik olmak, sahip olmak istiyorsan yemeğini azaltacaksın. Ve kâle bazı selef, bazı selef ulema demiştir ki la te'kulû kesiren, fazla yemeyin. Feteşrabu kesire feteşrabu. Fazla yerseniz fazla içersiniz. Fazla içerseniz fe tergudu kesiren, fazla uyursunuz. Fazla yedin mi fazla içersin. Fazla içtin mi fazla uyursun. Fazla uyudun mu da fetahsaru kesiren, husrana gidersin. Husrana gitmek demek burada yani yapılması gereken şeyleri terk ediyorsan, hem kendine hem başkasına faydalı olacak olan şeyleri yapamıyorsan husrandasın zaten. Hepsi nereden geliyor? Fazla yemekten geliyor. Fazla yemek, fazla içmek, fazla uyumak ve bu şekilde olmak. Son olarak وَقَدْ رُوِيَ عَنْهُ, yine Süfyan-ı Sevri'den şöyle geliyor hadis-i şerif. Bu da çok ilginç. Diyor ki ennehu kâne ahabbu ta'ami ileyhi mâ kâne alâ zafafin ey kesretil eydi. İnsan şöyle bir soru sorar ama farklı bir cevap bekler. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin en fazla hoşuna giden yemek nedir? Onu söylüyor. Bunu sorunca insan yemek çeşitleri söyler değil mi? İşte kabaktır, çorbadır, pilavdır, salatadır der. Efendimizin en fazla hoşuna giden yemek, yemek yerken ne kadar fazla el giriyorsa oraya o yemektir. Ne demektir? Tek başına yememektir. Efendimiz'in en fazla hoşuna giden yemek, yemek çeşidi aramayalım burada. Ne diyor burada? Ey kesretil eydiği, ellerin çok olduğu yemektir. Ellerin çok olduğu yemek, o senin kabından kaç kişi yerse. Ki başka bir hadis-i şerifte ne buyuruyor Efendimiz? Bunu meşhur biliyorsunuz daha önce. Bir kişinin yiyeceği iki kişiye, iki kişinin yiyeceği dört kişiye, dört kişinin yiyeceği sekiz kişiye yeter. Buraya iki kişi yemek hazırlamışsın. Tam yiyeceksin, kapı çaldı. Allah Allah, şimdi bunlar nereden geldi? Zaten bize zor yetecekti bu, değil mi öyle? Mevla ona bereket veriyor. İki kişinin yemeği dört kişiye yeter. Dördün sekize yeter. Bu şekildedir. Efendimizin de en fazla hoşuna giden yemek ne oluyor? Tek başıma yiyeceksem eğer diyelim, önümde bir kap var.
Ben onu yediğim vakitte ne oldu? Fazla yemek yemiş oldum. Bu fazlayı yarıya indirmenin yolu bu yemeği başkasıyla paylaşmam. Şurada yemek hazırladım ben. Millet gelmeden bir yiyeyim de aradan çıksın. Şimdi millet gelirse bana da yetmez, ona da yetmez. Böyle düşünmeyelim. Ne kadar fazla oraya el girerse, bir de burada şu da anlaşılıyor. Maalesef bu terk edilmiş bir mesele. Eskiden benim babamın döneminde biz evde yapardık, böyleydi. Sofraya bir kap yemek konduğu vakitte herkesin önüne kap yemek konmaz. 5-6 kişi miyiz? 7 buraya koyarız. Hep beraber aynı tabaktan yemek yeriz. Uygun olan budur, bereketli olan budur, sünnet olan da budur. Ama şimdi öyle bir duruma gelmişiz ki benim yediğim kabın içerisine veya onun yemek yediği kabın içerisine ben kaşığımı soktuğum vakitte diyor ki bunun kaşığı girdi buraya, ben bu yemeği yiyemem diyor. Benim yiyeceğim yemekte başkasının kaşığı girmeyecek kardeşim diyor. Ben diyor iğreniyorum, tiksiniyorum, bilmem neyim. Halbuki müminin artığı mümine şifadır ki burada artık da yok zaten. Artık yok burada. Bereket budur, sünnet budur, edep budur yemekte. İşte o zaman bu şekilde yemek olursa bunun adı az yemektir. Ama ben tek başıma yemeye çalışırsam bunun adı çok yemektir. Çok yemekten, çok uykudan kaçınmamız lazım. Bundan sonraki derste yine Ayşe annemiz Efendimizin yemekle alakalı ne kadar yerdi, nasıl yerdi yine bunlardan bahsedecek. Bir dahaki haftaya bu faslı inşallah bitirmiş oluruz. Burada kalalım. Burada kalırken ne diyor? Başka bir rivayet daha vardı burada. Efendimiz cemaatten yemek yemeyi severdi. Başka bir rivayette de. Ellerin fazla girdiğini sevdiği gibi cemaatle yemek yemeyi severdi diye bir rivayet var. Burada kalalım. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.